Güzel Sanatlar Fakültesi yetenek sınavları başladı. Pandemi nedeniyle Görsel İletişim Bölümü merkezi sistemle öğrenci alacak. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi 3 bölüm için yetenek sınavlarına start verdi. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kazım Uysal sınav binasını gezdi, öğrencilerle sohbet etti.
Yani tedbirlerimizi aldık. Dezenfekte ettik sınavdan önce, tamamıyla dezenfekte yaptık.
Sınav öncesi açıklamalarda bulunan Rektör Uysal, öğrencilerin gösterdiği ilgiden memnun olduklarını söyledi.
Kütahya Dumlupınar Üniversitesi özel yetenek sınavına bizim beklentimizden çok daha fazla talep var. Mesela bugün Güzel Sanatlar Fakültemiz özel yetenek sınavını yapıyoruz. 4 katı 5 katı, yani bizim alabileceğimiz öğrenci miktarının 4 katı 5 katı müracaat var. Bu sevindirici bir durum.
Uysal, uluslararası arenada adından söz ettiren fakülteye seçkin öğrenciler almak istediklerini belirtti.
İsmini uluslararası düzeyde, uluslararası alanda söz ettiren bir fakültemiz. Yakın geçmişte yaptığımız başarılar, elde ettiğimiz başarılar bunun ölçüsüdür. İnşallah Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültemizi seçkin öğrenciler alarak çok daha ileriye götüreceğiz.
Sınavlar boyunca pandemi kurallarından taviz verilmeyecek.
Bu salgın döneminde salgın tedbirlerine uygun şekilde sınav yapıyoruz. Bütün tedbirlerimizi aldık. Ben sınava girecek tüm öğrencilerimize ve sınav yapacak tüm personelimize başarılar diliyorum.
Güzel Sanatlar Fakültesi bu yıl sınavla 140 öğrenci alacak.
Bu sınavda alacağımız öğrenci sayısı, kontenjanımız 140. Bu 140'ın 60 tanesi <clears throat> yine çok tercih edilen bir bölümümüz. Çizgi film animasyon bölümü. Diğeri 50 öğrenciyle resim bölümü, diğeri de 30 öğrenciyle seramik ve cam bölümü oluyor. Toplamda 140 öğrenci.
Öğrenciler hangi sınavlardan geçecek?
Sınav içerisinde yapılacaklarla ilgili bilgi vermem gerekirse imgesel tasarım dediğimiz hayali resim çalışması yaptıracağız. Salgından dolayı desen sınavı yapmayacağız. Çünkü süre uzayacak, kapalı mekanda çocuklar çok fazla kalmasın, sağlık sorunu olmasın diye süreyi bir saatte sınırlı tuttuk ve sadece imgesel sınavıyla sınırlı tuttuk.